Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bu akşamki yayınımıza da başlıyoruz. Balıkesirspor Samsunspor karşılaşmasının hemen sonrasında sizlerle birlikteyiz. Ee, takımımız e, Samsunspor, Balıkesirspor'u deplasmanda üç bir yenerek e, uzunca bir aradan sonra üç puanla tanıştı ve zirve yarışında tekrar e, bir atak yapmayı başardı. E, öncelikle şunu belirteyim. E, biliyorsunuz biz programlarımızı sevgili Mehmet Yılmaz Hoca ile birlikte yapıyoruz. Maç sonrası, Samsunspor maçı sonrası programlarımızı ve Samsunspor'u Mehmet Yılmaz Hoca ile birlikte yorumluyoruz. Ya e, bu akşam Mehmet Hoca'nın bir mazereti vardı. E, onun e, dayısı, e, Mehmet Hoca'nın dayısı Covid'e bağlı olarak e, hasta. E, durumu da e, çok e, iyi değil. E, hepimizin dualarına ihtiyacı var. Allah yardımcısı olsun, geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiyoruz. Mehmet Hoca'nın yokluğunda bugün programı ben kendi başıma yapacağım. E, ve sizler için e, Balıkesirspor, Samsunspor karşılaşması sonrası oluşan e, durumu e, değerlendireceğiz. Önce maç hakkında şöyle kısaca e, bilgi verelim. İzlememiş olanlar olabilir. E, Eskişehir üst, e, Eskişehir bölgesi üst yönet, üst hakemlerinden e, Suat Aslanboğa tarafından yönetildi maç. Önce onu belirtelim. belirtelim. E, hakemin e, maç içerisinde e, sonuca etki yapacak önemli bir hatası yoktu deyip e, hemen hakem mevzusunu kapatalım. Balıkesirspor kalede Vukovic, e, defansta Berat, Abraham, Abdülhamit, Doğa, orta sahada Cumali, İsmail, e, Foxy, e, ileride Bilali, Birol ve Eze o on bir ile başladı. Samsunspor'da ise Nurullah, Erkam, e, Er, Erhan Kartal, e, Boli, Keremcan, Ferhat, Saviçeviç, Gökhan, Guido, Burak ve Nadir on birini gördük. Önce ev sahibi takımı şöyle çok kısaca bir değerlendirecek olursak Covid'in hem etkileri hemen anlaşılıyordu. Takımın kondisyon problemi vardı. Hatta teknik adam Cihat Arslan çok zorlandı takımı saha içerisinde. Çünkü ilk yarıda zorunlu da değildi aslında görebildiğim kadarıyla. Maçın kırkıncı dakikası gibi bir oyuncu değişikliği yaptı ve değiştirdiği oyuncuyu yine herhangi bir gerekçe olmadan, yani herhalde kötü oyuna bağlı olarak e, ikinci devrenin ortalarında e, değiştirdi tekrar. Onun yerine giren e, Anıl vardı. E, e, Anıl da e, yani sanki böyle e, ihtiyarların <laughs> maçı gibi, hani ihtiyarlar dedim, benim gibileri kastediyorum. E, Öyle bir kırk saha futbol, kırk yaş civarındaki futbolcuların işte amatör halı saha maçlarında oynar gibi böyle kilolu ya da çok kondisyonsuz, muhtemelen hastalığa bağlı, Covid'e bağlı olabilir. Çok etkisiz oynadı mesela. Bunun gibi de birkaç oyuncu vardı. Dolayısıyla Balıkesirspor son derece zayıf bir takım görüntüsü verdi. Karşılaşma içerisinde zaten iki kez üzerimize gelebildiler ve bunların birinde de golü bulmayı başardılar. Samsunspor'a gelecek olursak, Samsunspor için sevindirici unsur Boli'nin, uzun bir aradan sonra Kevin Boli'nin ilk on birde oynaması oldu. doksan dakika sahada yer aldı. Herhangi bir şekilde böyle maç eksikliği varmış gibi de gelmedi bana ama daha etkili bir takıma karşı, sözün gelişi bir Bursaspor gibi bir takıma karşı nasıl oynardı onu bilemiyorum ama çok zorlanmadı Kevin Boli. Hazır gibi göründü. Takımda bizim yine görebildiğimiz ilginç şeyler var. Örneğin İlyas Kubilay Yavuz yedek kulübesinde beş değişiklik hakkı kullanılması sırasında düşünülmedi. Yedek kulübesinde oynatılmadı. Üstelik de Gökhan Alsam oyundan çıkartılırken onun yerine yani biliyorsunuz Gökhan'la ikisi yer değiştiriyordu. İlyas arasında yer seçimi yapıyordu teknik adam Ertuğrul Sağlam. İlyas'a on birde şans vermediği gibi yedek kulübesinden içeri de almadı. Gökhan'ın yerine Oğuz'u tercih etti. Bu Kubilay'a bir uyarı mıdır? Yoksa Kubilay işte son Bursa maçında biraz sakat, hani sonlara doğru sakatlanmıştı. O sakatlığına bağlı riske mi edilmek istemedi? Maç zaten iyi diye. Orasını şimdilik bilemiyoruz. O kokusu çıkar diyelim yakında. Yedek kadroya baktığımızda Puluma ve Yamego, iki yabancı oyuncu Puluma ve Yamego'nun da yedek kulübesinde olmadığını gördük. Bunun da neyin işareti olduğunu e, Sayın Başkan Yüksel Yıldırım'ın e, karşılaşma öncesi attığı tweetlerle ilgili olup olmadığını yine önümüzdeki e, günlerde göreceğiz e, diyelim. E, karşılaşmaya gelelim. Maç içerisinde e, takımımız on dokuzuncu dakikada Nadir Çiftçi'nin ceza sahası dışından iç, içeriye doğru girerken e, bekletmeden bir vuruşla e, kaleciyi avlamasıyla bir sıfır öne geçti. Daha sonraki dakikalarda ikinci devrenin başında kaleci Vukovic'in önemli bir hatasıyla e, araya giren Nadir tecrübesini konuşturdu. E, ikinci golünü de attı. Nadir Çiftçi bugün hemen belirtelim koştu, mücadele etti. İki de gol atarak skora katkı sağladı. E, bu tabii sevindirici bir unsur maçla ilgili geride kalanlar.
E, geride kalanlar içerisinde bir bu maçtan geride kalanlar içerisinde sevindirici bir başka unsur da Saviçeviç'in gol atması oldu. Saviçeviç Samsunspor formasıyla benim e, eğer hafızam yanıltmıyorsa beni ilk golünü kaydetti. Fena bir futbolda oynamadı ama tekrar söylüyorum, Balıkesirspor takımının orta sahasından, savunmasından, hücumuna kadar bütün hatlarında kopukluklar vardı. Balıkesirspor sanki böyle sezon öncesi hazırlık maçı temposunda oynayabildi karşılaşmayı. Dolayısıyla bizim için bir ölçü değil. Saviçeviç için de bir ölçü değil ama Saviçeviç için gol atması çok önemli. Nadir'in iki gol atması çok önemli. Samsunspor'un toplamda üç gol atması önemli. Çünkü e, biraz özgüven e, problemi var gibiydi bu futbolcularımızda ve takımımızda. Bunu e, büyük ölçüde çözdük. E, şöyle oyuncuların üzerinden tek tek bir geçecek olursak, kaleci Nurullah maç içerisinde hemen hemen e, hiç top gelmedi. Gelen e, tek e, ciddi topta da ne yazık ki e, rakip takım avladı. E, Eze e, Nurullah'ı avladı. Biraz tabii boyu yüksek bizim oyuncumuzun, iki metrenin üzerinde bir kalecimiz var. Yerden gelen toplara karşı Nurullah'ın biraz çalışması gerekiyor gibi görülüyor. E, defansta özellikle sol kanatta Keremcan çok koştu. E, takımın en çok koşan oyuncularından birisiydi. Birkaç kez de e, bu koşmaları sırasında darbe de aldı. Düştü, işte yerlerde yattı biraz falan, sakatlıklar geçirdi. Ama e, hakkını verdi diyelim oyunun. E, Erkan ve Boli ikilisi çok maç içerisinde e, karşısında onu zorlayacak bir takım olmamasının da etkisiyle fazla zorlanmadılar. Ee, özellikle ilk yarıda yüzde yetmişi buldu e, bizim takımın topla oynaması. Zaten topla oynamayı seviyoruz. Sadece buradan bir şey üretmeyi de sorunumuz var. İkinci devrede biraz daha dengeli gibiydi ama ilk devre top hep bizdeydi, öyle söyleyelim. Ee, sağ bekimiz Erhan Kartal, o da çok fazla zorlanmadı. Ee, ama hani Erhan Kartal'ın çok da hücuma katkı verme şeyi de olmadı, yani pozisyonu da olmadı, onu söyleyelim. Ee, orta sahada Ferhat üzerine çok yük geldi. Ee, çünkü ee, önündeki iki oyuncu Saviçeviç ve Gökhan e, çok defansif oyuncular değil, etkili olamadılar. De, defansa yardım önünde etkili değiller. Allah'tan karşı takım çok etkili bir takım değil. E, dolayısıyla e, Ferhat orta sahada biraz böyle e, defansif yükü yine o çekti. Saviçeviç e, biraz önce de söyledim. E, iyi maçlarından birini çıkardı. Bir de gol attı. Keşke hep böyle olsa diyeceğim ama Saviçeviç'i zorlayan, onu tutan, koşan sert bir orta sahanın olmaması e, nedeniyle yani inşallah böyle gider diyelim. Hani e, ben çok emin olamıyorum. Saviçeviç'in daha bu lige alışması lazım. Sert bir lig. E, o da çok yumuşak ayaklı bir oyuncu. Onu belirtelim. Gökhan Alsam e, beklenen futbolu ortaya koymadı. E, defansa da çok e, hani ben e, çok etkili değildi defansif anlamda. Hücumda da e, etkili değildi. Ben Gökhan Alsam'dan bugün bir gol beklerdim. Yani bu, bu kadar zayıf bir takıma karşı. Fakat Gökhan e, etkili bir futbol ortaya koymadı.
E, Kubilay'ı oyuna almadı onun yerine hoca. Neden bilmiyoruz. Az önce söylediğim gibi bunun sebebi Kubilay'ın bir kulağını çekme girişimi midir? Yoksa e, işte Kubilay Bursa maçında biraz sonlara doğru bir darbe alıp sakatlandı. E, işte ya riske etmeyelim, e, sakatlanmasın tekrar diye mi tuttular kenarda, onu dediğim gibi sonra göreceğiz. E, gelelim iki açık oyuncusuna. E, Burak Çalık, e, ben bugün hiç beğenmedim. E, yani Burak e, temposundan çok şey kaybetmiş. Yani yaşına mı bağlıdır bilemiyorum. Formsuz mu? E, evet, ayağına top yakışan bir oyuncu, çok tecrübeli, işte e, her an her şeyi de yapabilecek kabiliyetleri olan bir oyuncu. Fakat yani böyle karşılaşmalarda Burak'ın hani rakip takımı dağıtması lazım. İşte e, gol atamasa da goller attırması lazım. Yani ben Burak'ı bugün e, hiç beğenmedim. Nitekim maçın sonlarına doğru hoca onu çıkarttı. Yerine Jesse'yi aldı. Jesse maça girer girmez yani daha ilk dakikada inanılır gibi değil. Yani mucizevi bir gol kaçırdı. Yani anlatılır gibi değil. Ee, yani altı pasın içerisinde önünde kaleci yok. Onu sıkıştıran kimse yok. Kenardan top gelmiş. Dokunsa gol olacak. Ona dese ki birisi ya Jesse sen hadi yapabiliyor musun? Şu topu git bir yukarıdan direklerin üstünden şu pozisyonda atmayı becerebilecek misin dese. Yani zorlanırsınız. İnanın zorlanırsınız. Zor yaptı. Gerçekten çok zor bir iş yaptı Jesse ve topu üstten out'a attı. Kendi de inanamadı. Ee, işte ya bu oyuncular iyi oyuncular ama şey değiller. Doğal golcü değiller işte. Yani gol, gol noktalarında e, yoklar. E, Jesse Samsunspor'a gel, gelmeden önce bakın kariyerine. E, yok. Golcü değil ki adam, atmamış. Yani hangi takımda olursa olsun gol atmamış. A, fakat ayağına top yakışıyor. E, top sürüyor. Adam eksiltebiliyor. Orta atabiliyor. Hamle oyuncusu olarak hiç fena değil. Hani Burak'tan iyiydi. Bakın gol, ikisi de gol atamadı ama Burak'tan daha iyi oynadı. Daha faydalı oynadı diyelim. Ee, ama kaçırdığı gol <laughs> gerçekten gülünç bir goldü. Yani bu şeylerde böyle hani ya bu gol de kaçar mı diye böyle oluyor ya YouTube kanallarında veya televizyonlarda böyle spor haberlerinde, spor programlarında bazen gülünç sahneler diye inanın oralarda gösterilecek şekilde bir sahnede sahne olabilirdi Jesse'nin kaçırdığı gol. Guido ilk yarı çok etkisizdi. İkinci yarı zaman zaman ayakta kaldı. Rakip takımın da biraz oyundan düşmesiyle beraber ayakta kaldı. E, gol yollarında etkili olamadı. Bir tane de önemli gol de kaçırdı ama ayakta kaldı. Güçlü bir oyuncu. Hani takımda e, bugünün faydalı oyuncularından birisiydi. Golü atan e, Nadir, e, iki gol attı Nadir. E, çok mücadele etti, çok koştu ve ben bu takımda kalmak istiyorum mesajını verdi. Nadir kariyerli bir oyuncu.
Samsunspor'undaki ilk karşılaşmalarında çok şey olmadı. Yani çok verimli olmadı. Ben de zaman zaman tepki gösterdim yayınlarımda. Ama e, şu var, Nadir oynadı bugün. Çok koştu. Daha önce Bursa ve önceki Menemen maçlarında da koşuyordu. Nadir çok e, usta bir golcü değil. Bakın e, işte hani ondan şeyi beklemeyin. İşte ne bileyim Altaylı e, o Paşao gibi, Marco Paşao gibi ya da bizim bir zamanlarki işte Cenk İşler gibi, işte Tanju Çolak gibi bir oyuncu değil. Yani doğal golcü diyorum ben onlara. Yani e, işte top geldiği zaman ya bu adam bunu atar de, diyorsun zaten. Yani ceza sahası içinde o adamı topla buluşturmayacaksın. Öyle bir oyuncu değil Nadir. Nadir boylu postlu, güçlü kuvvetli, omuzlarıyla omuz omuza mücadelelerde etkili, rakip hücum, hücumdayken e, defansa yardım edebilen, zaman zaman hatta savunmaya kadar gelip yardımcı olan, enerjik, güçlü, fizikli bir oyuncu. Faydalı. Ancak e, tabii ki ondan gol beklememek lazım. E, sonradan oyuna giren işte Ahmet Han ve Rahman vardı. Rah, Buğra, e, Rahman Çağıran. Onların e, oyun içerisinde kaldığı süre haklarında bir e, fikir belirtecek kadar çok olmadı. Hakeza Oğuz da çok uzun süre kalmadı e, oyunda ama e, gözleri rahatsız eden hareketleri yoktu bu oyuncularımızın. Tekrar e, yedek kulübesine bir bakmak lazım çünkü bu ilginç. E, Sayın Başkan Yüksel Yıldırım'ın tweetleriyle yedek kulübesini birlikte değerlendirme ihtiyacı duyuyorsunuz ister istemez. Şimdi e, hepimizin çok eleştirdiği Pluma yedek kulübesinde yoktu. Yamego da yoktu. İki yabancı oyuncuyu e, ne, her nedense sakatlar mı? Cezalı değiller bildiğim kadarıyla. Zaten cezalı olacak kadar çok sahada kalmış oyuncular değil. E, nedense her nedense bu iki oyuncuyu e, üstelik de yerine başka oyuncular da almama pahasına, yani şeyi boş bırakma, e, oturakları, yedek kulübesindeki oturakları boş bırakma pahasına bu iki oyuncuyu oynatmadı ve şeye de almadı, e, maç kadrosuna da almadı Ertuğrul Hoca. İlyas Kubilay Yavuz'un da e, kenarda oturtulduğunu, doksan dakika oturtulduğunu gördük. Şimdi e, Yüksel Başkan bir e, şey yapacak. E, bu belli. Yani bir operasyon yapacak. Bu operasyonun sinyallerini tweetleriyle verdi. Bu operasyon Balıkesir maçıyla ertelenmemiş de olabilir. Tekrar söylüyorum. Devre arasını beklemeden bazı oyunculara tıpkı Adana Demirspor'un yaptığı gibi, Adana Demirspor biliyorsunuz e, Giresun mağlubiyetinden sonra iki yıldız oyuncusu e, Erkan'la şeye e, Volkan Şen'e dedi ki tamam kardeşim senden yokum ben, ben sana izin veriyorum, devre arasında kendine takım bul e, dedi, kadro dışı bıraktı teknik direktörü gönderirken, e, Ümit Özat'ı gönderirken. E, bu e, operasyonun e, bir türevini hani e, E, zaten Balıkesir maçında olumsuz bir sonuç çıkmış olsaydı ben Samsunspor'da kriz vardı. Şimdi bu akşam e, kim bilir neler olurdu. Hasta yatağından kalkıp hani Yüksel Başkan kim bilir neler yapardı ama bu galibiyet en azından krizi biraz erteledi. Ama e, şeyi Yüksel Başkan'ın devre arasını beklemeden tıpkı Adana Demirspor'un yaptığı gibi bir operasyon yapma ihtimali ben e, hiç de yabana atmıyorum. Boluspor maçı var önümüzde ve Boluspor maçına da epeyce bir zaman var. Pazartesi günü oynanacak Samsunspor Boluspor maçı. Bu karşılaşmadan evvel e, bence e, Yüksel Başkan e, şeyle görüşerek, Ertuğrul Hoca ile görüşerek ya ne yapalım diye bir e, değerlendirme yapacaktır. Belki e, yani ben bir spekülasyon yapmak istemiyorum. Kesin böyle olur diyemem tabii ki. Elimde herhangi bir bilgi de yok. Sadece yani gözlemime dayalı olarak söylüyorum. Bu yedek kulübesinin pozisyonuna da bakarak söylüyorum. Pluma'yı e, kadro dışı bırakırlarsa şaşırmayacağım. Sezon başından beri en küçük bir katkısı yok Pluma'nın. E, Yameogo genç ve yetenekli bir futbolcu. Ufak tefek hatalar yaptı ama o gençliğine ba- bağlamak lazım. Henüz on dokuz yaşındaki bir oyuncudan e, mükemmeliyet beklememek lazım. Yameogo'yu da e, kiralık olarak e, bir yerlere gönderirlerse pişmesi için ona da şaşırmayacağım. Ama bu şimdi mi olur? E, devre arasında mı olur? E, sezon sonu mu olur? Bilemiyorum. Göreceğiz. Bu Yameogo'nun pişmesi lazım. Yameogo'nun işte sözün gelişi bugünkü Balıkesirspor gibi, işte Eskişehirspor gibi ya da yurt dışında bir takıma. Ama mümkünse Türkiye'de kalsın ki hani Türkiye'nin atmosferinden kopmasın. Bir takıma e, sezon sonuna kadar kiralık gönderilmesinde ben fayda görüyorum. İşte vereceksin bir takıma, e, diyeceksin ki bu futbolcu arkadaşımızı e, en az on maç, on iki maç, doksan dakika oynatma garantisiyle ben sana ücretsiz olarak veriyorum. Bu futbolcuyu pişir kardeşim. Bakın bugün Balıkesirspor takımının orta sahasında İsmail Yüksel, Yüksel diye bir e, genç futbolcu vardı. Bu e, futbolcu kardeşimiz Fenerbahçe tarafından transfer edildi. Balıkesirspor'a kiralık verildi. Niye? Pişsin diye, hem de gözlüyorlar işte. Yani acaba Balıkesirspor gibi bir takımda T F F birinci Lig'de bu futbolcu ne performans verecek? Fenerbahçe'ye e, yakışacak mı? Süper Lig'de oynayabilir mi? Hem bir taraftan gözlüyorlar hem bir taraftan pişmesini sağlıyorlar. Bizim de Yameogo'yu aynı şekilde e, biraz e, Süper Lig'e hazırlamamız lazım, pişirmemiz lazım. Bu, bu futbolcu arkadaşımız bir iki se- sezon sonra Samsunspor defansının işte e, tıpkı bugünkü Boli gibi e, faydalı, önemli bir oyuncusu haline ge- gelmemesi için ben bir sebep görmüyorum. Özellikle e, yer seçiminde bazı hatalar yapıyorsa da topu oyuna sokmada bence bizim defansın bütün oyuncularından daha iyi e, bu arkadaşımız. E, şimdi e, son duruma şöyle bir daha notlarıma bakıyorum. E, Tuzla Spor e, lider durumda on üç maçta yirmi yedi puanda. İkinci sırada Altınordu on dört maçta yirmi yedi puanda. Bu iki takım Bunun üç puan gerisindeyiz. on dört maçta yirmi dört puanımız var. E, şampiyonluk yarışından kesinlikle kopmuş değiliz. E, yarışın içindeyiz. Enseyi karartacak hiçbir şey yok. E, önümüzde Boluspor maçı var. Boluspor takımı e, bu ligin güçlü takımlarından birisi değil. Biz öyle zannediyorum ki doğru konsantrasyonla pazartesi günü bir aksilik olmadığı takdirde Boluspor'u da yener ve zirveye bir adım daha yaklaşırız diye e, doğrusu e, düşünüyorum. Ondan sonra da yavaş yavaş şey gelecek, sezon sonu devre arası yaklaşacak. Bu arada yavaş yavaş e, tabii ki hangi mevkilere takviyeler yapılması gerekir, bunu e, konuşacak e, Samsunspor yönetimi teknik e, kadroyla birlikte. Bizler de tabii merakla bekliyoruz. Ben umudumu e, kuvvetle koruyorum. E, Samsunspor'un e, bu sezon Süper Lig'e e, ulaşması, ulaşmaması için e, hiçbir sebep yok. E, kenetlenmeye ihtiyacımız var. E, doğru ve bu formayı isteyen e, futbolcularla aldığı parayı e, ter, formasını terleterek e, hak edecek olan futbolcularla devam edersek ve kadronun eksiklerini Süper Lig'e bizi taşıyacak e, tecrübeli iki üç oyuncuyla takviye edersek, doğru oyuncular ama e, ki bunların en az e, bir veya ikisinin, yani en az birinin santrafor, birinin de açık oyuncusu e, olması gerektiğini düşünüyorum. E, şeyde e, bu Gökhan'la Kubilay'la e, ikisinden birisi gider mi gitmez mi? Onun yerine bir tane orta sahada bir oyun kurucu alınır mı alınmaz mı? Onu da tabii gözleyeceğiz hep beraber. E, Sayın e, Başkanımız ve teknik yönetimimiz bu konuda ne yapacaklar? Bizden çok daha tecrübeliler. E, gerekeni yapacaklardır. Biz tabii ki e, buradan taraftar olarak e, gönlümüzden geçenleri söylüyoruz. Evet, e, durum bu. E, önümüzdeki günlerde programlarımıza devam edeceğiz. E, T F F birinci Ligi yorumlamaya devam edeceğiz. Hafta sonu T F F birinci Ligi'nde önemli karşılaşmalar var. Bu karşılaşmalarla ilgili kısa kısa yorumlar e, yapacağım ben hafta sonu. E, eğer bir aksilik olmazsa kısa kısa her bir maçla ilgili, her maç demeyelim ama önemli maçlarla ilgili videolar yayınlayacağım. Şimdi bazı taraftarlarımızın, bizi izleyen seyircilerimizin ya hep Samsunspor'u görmek istediğini biliyorum. Evet, doğrudur. Biz de hep Samsunspor'u izlemeyi seviyoruz ama bir defa bu yaklaşım çok doğru değil. Çünkü T F F birinci Lig'de birçok rakibimiz var ve rakiplerimizin hepsini takip etmemiz gerekiyor bir taraftar olarak. Onların maçlarıyla ilgili de gözlemler yapmamız gerekiyor. Ben elimden geldiği kadar o gözlemleri yapıp sizi bilgilendirmeye çalışıyorum. Ve hafta sonu da önemli rakiplerimizin maçlarıyla ilgili kısa maç öncesi değerlendirmeler yapacağım. E, tabii ki Özcan Pehlivanoğlu'yla e, üstadımız e, Usta futbol yorumcusu, emekli futbol hakemi Özcan Pehlivanoğlu ile ligi genel anlamda değerlendiriyoruz. Mehmet Hocam bugün bizden müsaade istedi. Yayının başında söylediğim gibi dayısının koronavirüs salgınına bağlı olarak rahatsızlığının ilerlemesi, artması üzerine insani sebeplerle affını istedi bu haftalık. İnşallah sağlığına kavuşur Mehmet Hoca'nın sevgili dayısı. Ona geçmiş olsun dileklerimizi ve dualarımızı iletiyoruz. Sizlerden de dua istiyoruz. Hem Mehmet Hoca'nın dayısı için hem de şu anda Covid hastalığı yüzünden gerçekten çok büyük zorluklar çeken binlerce hasta ve on binlerce hasta yakını var. Hepsine geçmiş olsun diyoruz. Allah şifa versin diyoruz. Bugünlerde geçer yahu diyoruz. Önümüzdeki programlarda tekrar buluşmak üzere. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımızı da kapatıyoruz efendim.